Meşhur olacağız.
En sonunda şöhret olacağız.
Oyuncu olacağız.
Lan beklediğimiz adamlar bunlar değil mi?
Lan bunlar tam kekliğe benziyor lan. Oo, elindeki çantaya bak. Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsiniz. Kurban sizi kasetçi Kerim abi mi gönderdi?
Bizi sanatçı yapacak.
Evet, o gönderdi bizi. Seni sanatçının kralı yapacak.
Allah, şarkıcı olacağız, Türkiye'ce filmci olacağız. Allah!
Elindeki çantayı görüyor musun? İçi para dolu ha.
Bizim paramız hazırdır kurban. Hemen başlıyor muyuz?
Oh oh oh, ne güzel parayı da getirmişler. Siz paraları verin, biz organizasyonlar stüdyoyu bir hazırlayalım. Biz sizi özel arabayla gelip buradan alacağız. Ama 5 dakika şurada bekleyin.
Allah be. Allah gitti, başına olacağız.
Araba gelecek, bizi götürecek ha.
Özel araba gelecek ha.
Demek ki onca yıl bekledik. İsmet bugünemiş arkadaşlar.
Yo beklik beklik ama gelen giden yoktur ha. Nerede kalmıştır bunlar?
Ulan ne araba geldi ne başka bir şey geldi. Bir at arabası da gelmedi.
Ya gelirler ha. Bekleyin ha.
Zaten bittik ya, mahvolduk ya. Bunlar nereye gitti ya?
Vallahi terrek orası gitti ha.
Paraları aldık, Kerim abiye vermesek mi?
Kerim abiye ne diyeceğiz?
Kerim abiye paraları yokmuş, geri gönderdik deriz.
Desen akşam eğlence var abi.
Kaç zamandır kulübe gitmiyoruz ha.
Ne oldu, ne yaptınız?
Ya bakalım ne yaptın adamları? Geldiler mi? Karşıladınız mı?
Abi vazgeçtiler.
Abi para bulamamışlar ya.
Paraları çıkmamış abi.
Ya kardeşim her şeyi hazırlamıştık. Şarkılar, stüdyo. Acaba kapora da aldık.
Yalnız bu arkadaşları da gözüm hiç tutmadı ha, haberin olsun. Siz bilebilirsiniz. Sorun yok.
Vallahi ben bunlara hiç güvenmedim Kerim abi.
Burada bir iş var.
Yarışma Yani aynen var, bir şeyler var bu işin içinde.
İşin içinde bir iş var.
Çözemedim ama.
Aynen, ben de baba.
Ulan kaç saattir bekleyecek bekleyecek bunlar gelmiyor ya. Reis.